Merhabalar herkese. Şimdi bu sevimli kedilerimizin tarifini paylaşacağım. Bunları yapacağız. Şöyle isterseniz iki renk yapabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde üç renk yapabilirsiniz. Şöyle. Bunları e, yapımını paylaşacağım. Önce gövdeden başlayacağım. Daha sonra kafasına geçeceğiz. Renk geçişleri olduğu için biraz e, karışık gelebilir. E, ama çok sevimli oluyor böyle küçük. Hemen yapalım isterseniz. Gövdeden başlayalım. E, beyaz ipimizi alıyoruz. Beyaz ipimizle hemen sihirli halka içine altı tane sık iğne yapacağım. Hemen altı tane sık iğne yaparak başlıyorum. beş ve altı. Hemen sıkıp sabitleyelim şöyle. Şimdi şöyle birleştirdikten sonra evet. Şimdi her ilmeğe çift batacağız. Toplamda on iki sık iğnemiz olacak. Her ilmeğe çift batıyoruz. Şöyle on bir ve on iki. Şimdi bu sıramızı da bitirdik. Şimdi bir ör bir arttır yapacağız bir sonraki sırada. Bir ördüm, bir arttırdım, bir ördüm, bir arttırdım. Sıra sonuna kadar bir ör, bir arttır yapacağız. Toplamda on sekiz sık iğne olacak. Bir ördüm, bir arttırdım, bir ördüm, bir arttırdım. Evet. Şimdi üçüncü sıramızı da bitirdik. Şimdi bundan sonrasını düz öreceğiz. Yedinci sıraya kadar. Yedinci sıraya kadar arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Evet, yedi sıra ördük şunda. Yedinci sırada ipimizi koparttık. Aynısından bir tane daha yaptık. Bacaklarımız bu şekilde. Şimdi bacakları birleştirmeyi göstereceğim. Bacaklarımızı üç zincir ile birleştiriyoruz. Şimdi <coughs> pardon. Ee, şunu yedi sıra ördüm. Şimdi üç zincir çekiyorum. iki, üç. Diğer bacağı birleştireceğim. Herhangi bir yerden şuradan battım. Devam ediyorum örmeye. on sekiz tane sık iğne olacak.
Devam ediyoruz. Şöyle örmeye, birleştirmeyi de göstereyim hemen. Şuraya geldim. Tekrar üç zincir çekiyorum. Diğer bacağa batacağız. Şuradan battım. Devam ediyorum örmeye. İpim dolandı, pardon. Devam ediyoruz. Şu, e, başladığım yer başlangıç noktam orası olacak artık. Yer belirleyicinizi oraya koyabilirsiniz. Evet, şurası benim başlangıç yerim oldu artık. Evet, geldim. Yani e, şöyle söyleyeyim. Şurada on sekiz sık iğne, arada üç zincir olacak. Tekrar on sekiz sık iğne, üç zincir. O şekilde olacak. Bacağımızı bu şekilde birleştirdik. Şimdi bu sırayı düz öreceğiz. Bu üç zincir olan yere üç sık iğne, diğer yere on sekiz tane sık iğnemiz olacak. Şuraya hemen iki zincirin üstüne üç tane sık iğne yaptım. Geri kalan yerime tekrar batıyorum. Arttırma, eksiltme yapmıyorum. Bu şekilde bu sırayı düz örelim. Evet, bu sıramı tamamladım. Şimdi şöyle bir yerim karışmaması için ben ip taktım. Siz yer belirleyici de takabilirsiniz. Şimdi bu sırada altı ör bir arttır yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı ördüm. Bir arttırdım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı ördüm. Bir arttırdım. Sıra sonuna kadar altı ör bir arttır yapalım. Evet, sıra sonuna geldim. altı ör bir arttır yaptım. Şimdi diğer sıramızda da yedi ör bir arttır yapacağız. E, yerimizi karıştırmayalım bir saniye. Şöyle yapayım.
yedi ör, bir arttır yapalım. beş, yedi ördüm, bir arttırdım. Sıra sonuna kadar tekrar yedi ör, bir arttır yapalım. Evet, ördüm. yedi ör, bir arttır yaptım. Şimdi bundan sonrasını e, düz öreceğiz. Şimdi onuncu sıraydı bu. onuncu sırada yedi ör, bir arttır yaptık. on birinci sıradan on sekizinci sıraya kadar düz öreceğiz. Ama on sekizinci sırada şu renk geçişini koymuştum ben. O yüzden e, siz on yedinci sıraya kadar düz bir şekilde örün. E, on sekizinci sırayı renk geçişini yapacağız. Şimdi bundan sonrasını düz öreceğiz. Arttırma eksiltme yapmadan on yedinci sıraya kadar düz örelim. Evet, şimdi on yedinci sıraya kadar düz bir şekilde ördüm ben. Ee, şu arayı da bu arada şu arada boşluk kalan yeri dikmeyi unutmayın. Kapattıktan sonra zor olur. Yani şurada açık kalan yer vardı. Orayı dikin. Şimdi buradan devam ediyoruz. Şu renk geçişini yapacağız şimdi. Ya isterseniz yapmaya da bilirsiniz. Bakın ben şunda e, yapmamıştım. Sadece iki renk çalıştım. Ama şu anda bunun tarifini veriyorum. Şu göbekteki renk geçişini yapacağız. Beyaz iple devam ediyoruz. Başlangıç yerinizi karıştırmayın. Ee, şimdi sekiz sık iğne yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sık iğne beyazla yaptım. Şimdi renk geçişini göstereceğim ama şöyle yapacağız. Şimdi bu sekiz. Bunu buradan çekmiyoruz. sekizinci sık iğnemizi batıyoruz. Şöyle çekiyoruz beyazı. Şuradan almıyoruz ilmeği. Buradan diğer renkle alıyoruz. Şununla devam edeceğiz buradan sonrasını. Şimdi şununla bunu buradan çekiyorum. Beyazı sıkıştırıp sabitliyorum. Şimdi bu rengimle devam edeceğim. Bu geçişlerin belli olmaması için. Şuradan devam ettim. Hı, bakın. Şöyle oluyor. Gösterebildim mi? Şu şekilde oluyor. Şöyle. Geç, ay pardon, geçişi belli olmayacak yani. Şimdi mor rengimle devam ediyorum. Şuradan şu şekilde iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi on üçüncüyü de aynı beyazda yaptığım gibi geçişini yapacağım. Şöyle çekiyorum. Şöyle. Buradan almıyorum. Beyazdan alacağım. Beyaz ipim zaten koparmamıştım. Beyaz ipimle alıyorum. Bunu çok gergin çekmeyin. Bu sefer oyuncakta büzülme olur. Ne bol bırakın ne sıkı yapın. Öyle söyleyeyim yani. Bunu da beyazla çekiyorum. Diğer ipimle şöyle sabitledim. Beyazla devam ediyorum şimdi. Bakın şöyle oluyor geçişler. Şimdi beyaz ipimle devam edeceğim. Beyaz ipimle on iki sık iğne yapacağım. Bir yapmıştım zaten. Şuradan iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üçüncüye battım. Şöyle yaptım tekrar. Şimdi bu sefer diğer rengime geçeceğim. Burada diğer rengi yapmıştım. Diğer rengime geçiyorum. Yine aynı şekilde çekerken diğer renkle çekeceğim şuradan şöyle beyazı sıkarak sabitleyin. Bununla tekrar devam ediyorum. Şöyle kahverengimle devam edeceğim şimdi. Kahverengiyle devam ediyorum. beş, altı, yedi, on üç yapacağız. Diğer tarafta yaptığımız gibi. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üçü battım. Yine beyazla çekeceğim şimdi bunu da. Biraz bol bırakarak beyazla çektim. Şimdi bundan sonrasını tekrar beyazla devam ediyorum. beş, altı, yedi. Başlangıç yerime geri döndüm. Bakın şu şekilde oldu. Şöyle. Şimdi bu sırayı düz ördük. Şimdi bundan sonraki sırada bir üst sıramızda yani bu renk geçişini bir sıra daha yapacağız. Ee, yedi ör bir azalt yapacağım bu sırada. Ee, başlangıç noktanızı tekrardan kaybetmeyin de şöyle karışmasın. Ama renk geçişlerini unutmayacağız. Şimdi devam edelim bu sırayı da. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ördüm. Şimdi tam birleşim yerine geldik. Şöyle aldım.
Bakın şöyle aldım. Mora, mor ipimle devam edeceğim. Biraz daha şöyle beyazı sıkıştırdım. Şimdi mor ipimle devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ördüm. Azalttım. Tekrar bir, iki. Şimdi şurada geçişe geldik. Batıyorum, çekiyorum ama bunu buradan sonrasını beyazla çekeceğim. iki idi sık iğnemiz. Devam edelim şuradan. iki. Şöyle biraz gevşetelim. üç. Biraz şöyle çekiştire çekiştire yaparsanız ipler daha sık olur. üç, dört, beş, altı, yedi ördüm. Biraz attım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altıda geçişe geldik. Tekrar renk geçişine. altıda kaldık. Burayı unutmayalım. Şöyle altı dedim. Şu altıydı. Şu yedi. Azalttım tekrar. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ördüm. Bir azalttım. Şimdi tekrar renk geçişine geldim. Şuradan beyaza geçeceğim şimdi. Burada ipler biraz karışabilir. Tekrar buradayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar azalttım. Başlangıç noktama geri geldim. Tamam. Şimdi bu e, renk geçişlerimiz burada bitti. Buradan sonrasını e, beyaz öreceğiz dört sıra. Ama azaltmalarımız, eksiltmelerimiz olacak. O yüzden sıralamayı karıştırmayalım. Şimdi beyazla devam ediyoruz ama bu ipleri koparmayın. E, çünkü şu üstleri de yapacağız tekrardan. Kopartmanıza gerek yok. Şimdi beyazımla devam ediyorum. E, bu sırayı düz öreceğiz. Arttırma, eksiltme yapmıyoruz herhangi bir şekilde. Bu sırayı yerinizi kaybetmeyin şöyle. Bu sıramızı düz örüyoruz. Herhangi bir arttırma, eksiltme yapmadan beyaz ipimizle düz bir şekilde örelim.
Evet, bir sıra düz ördüm. Şimdi tekrar beyaz ipimle devam ediyorum. Bu sırada da altı ör bir azalt yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı ördüm. Bir azalttım. Sıra sonuna kadar altı ör bir azalt yapalım. altı, altı ör bir azalt yaptık. Sıra sonuna geldik. Bu sırayı da düz öreceğiz. Şimdi arttırma eksiltme yapmıyoruz. Artık kapatıyoruz yavaş yavaş. Bu sırayı düz bir şekilde örelim. Sıra sonuna kadar. Evet, sıra sonuna geldim. Düz ördüm. Şimdi bundan sonraki sırada da beş ör bir azalt yapacağım. Bundan sonra zaten e, diğer şu renkleri işleyeceğiz. dört, beş ördüm, bir azalttım. Sıra sonuna kadar beş ör, bir azalt yapıp devam edelim. Evet, bu sırayı da yaptım. Hatta ben e, elyaflı ayaklarını da doldurdum, ayak kısımlarını. Şimdi şu renk geçişlerini yapacağız. E, en son beş ör bir e, azalt yapmıştık. E, renk geçişini de ben şu şekilde yaptım. Buradan e, pembe gittiysem bir üstünü kahverengi diye. İsterseniz aynı renkte yapabilirsiniz ya da çaprazlamasına da yapabilirsiniz. E, biz yine aynısını yapalım. Evet, şuradan şimdi beyazla devam ediyorum. Başlangıç noktam yine karışmasın. Şimdi e, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi çektim. Şimdi renk geçişimi yapacağım. Şu karşıdaki kahverengiden alacağım. Çekiştirdim şuradan. Çok da sık yapmayın. Gerilmesin oyuncak. Şimdi buradan devam ediyorum kahverengiyle.
iki, üç, dört, beş, altı, şuradan yedi. yedi yaptım. Şimdi tekrar beyaza geçeceğim. Beyazla devam edeceğim. yedi tane kahverengiyle yaptım. Sıkayım. Beyaza geçişimi yaptım. Bakın şöyle oldu. Beyazla on sık iğne yapacağım şimdi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, pardon on değil on bir olacaktı. Yani on tane yapıyorum. on birinciye batıp diğer renge geçeceğim. Yani on sık iğne. Aslında on bir de diğeriyle geçiyoruz ya, o yüzden karışıyor biraz. on bir tane beyazla yapıyoruz. Şu renge, pembeye geçeceğim şimdi. on birinci de renk geçişini yapıyoruz. Şöyle geçtim. Pembeyle devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi yedinciyi battım. Beyaza geçeceğim burada. Şuradan beyaz renge geçtim. Sabitledim. Beyazla da devam edip sıra sonuna geldim. Şimdi bunlarla yine tekrar bir sıra daha yapacağız. Aynı şurada yaptığımız iki sıra gibi bir sıra daha olacak. Ama bu sırayı e, düz örmeyeceğiz. Bu sırada tekrar azaltmalarımız var. E, dört ör bir azalt yapacağız. Ama renk geçişlerini de yapacağız. Karıştırmamamız gerekiyor. E, şu yer belirleyici ipimi de şöyle aldım. Şimdi buradan dört öreceğim, bir azaltacağım. bir, iki, üç, dört ördüm. Bir azalttım. Şimdi şurada renk geçişimi yapacağım tekrar. Burayı bir dedim oraya. Şu iki, üç ve dört ördüm, azalttım burada tekrardan. Şimdi bir, iki deyip renk geçişimi yapıyorum tekrar.
üç, dört ördüm. Azalttım. Tekrar bir, iki, üç, dört ördüm. Bir azalttım. Şurada tekrar geçişini yapalım. Bunu bir sayıyoruz. Bu bir. Şöyle iki, üç, dört ördüm. Bir azalttım. bir, iki dedim. Beyaza geçeceğim tekrar. İplerim karıştı, pardon. Şuradan beyaz ipime geçiyorum. Diğer ipleri koparacağız artık zaten. Onlarla devam etmeyeceğiz. iki, şöyle üç, pardon, şu iki idi, üç, dört dedim. Şuradan tekrar azalttım. Bu sıramda bitti. Evet, şimdi şu iplerimi koparabilirim artık. Bunları koparıp içine bağlayayım. Bunlarla artık kalmadı. Bundan sonrasını beyaz yapacağım. Şöyle bir saniye. Evet, ipleri koparıp bağladım. İçini güzel elyafla doldurdum. Şöyle sıkıca. Şimdi beyaz ipimle devam ediyorum. En son dört ör biraz alt yapmıştık. Şimdi iki sıra arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Gövdemiz bitiyor. iki sıra arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Evet, gövdemiz bitti. iki sıra düz ördükten sonra ipimi uzunca bırakıp kopardım. Gövdemiz bu. Hemen hızlıca ben e, kol yapımını da göstermek istiyorum. Gövdemiz hazır. Şöyle alalım onu. Hemen beyaz ipimizi de alıyoruz. Sihirli halka içine altı sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Şuradan bağlayalım şöyle sıkıca birbirine. Ay pardon. Elim çarpıyor kameraya. Tamam, şimdi bunu birbirine bağladım, sabitledim. Ee, şimdi bu sırada her ilmeğe çift batacağız. Yani on iki sık iğnemiz olacak toplamda. Her ilmeğe çift batıyoruz.
Evet, şimdi üçüncü sıradan on üçüncü sıraya kadar arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. Evet, kolu şimdi on üçüncü sıraya kadar ördüm. Ee, içini doldurdum ama tamamını doldurmuyorum çünkü bunu karşılıklı birleştireceğiz. Şimdi şöyle ikiye katlıyorum. Bu on dördüncü sıram oluyor artık. Karşılıklı birleştireceğim. beş, altı sık iğne yapıyorum. Şöyle. Ve kolum bu şekilde bitti. Uzunca ip bırakıp kesiyorum. Kolum böyle. Aynısından iki tane yapacağız. Şu şekilde kollarımız hazır, gövdemiz hazır. Bu videomuzda gövdemizi, e, ve kollarımızı yaptık. Diğer videomda da kafayı ve kulakları, e, göstereceğim. Yüz işlemesini de göstereceğim. Daha sonra dikmesi var. E, umarım beğenmişsinizdir, anlatabilmişimdir. E, tarifleri beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden kolay gelsin hepinize.